4 Türküz abi. Şimdi ne alayım?
NZ kim?
Feno.
Phenomenal.
Aynen.
Oo, DC gelsin. Okey. Samira mı? 4 kişi DC mi girdik? Çok mu troll?
<chuckles>
Samira. 4 kişi Discord yaptık ya. Sen invite linki çıkarabiliyor musun? Çıkarsana çocuğa.
Deneyeyim. Çıkıyor.
Samira mı Kalista mı? Samira mı Kalista mı? Samira mı Kalista mı? Samira ya burası.
Samira ya.
Burası Samira. Phenomenal.
Alo.
Alo, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Hı.
Ne yapalım ya?
<laughs>
Dün Clash'e gelmedin, hala onu düşünüyordum tam.
Oo tamam ona gel.
Aa, bu
<chuckles>
Ben geleceğiz ona.
oyunu taşırsan şey ama. Off çıkıyor.
Düzeliyor mu o zaman? Telafi mi oldu?
Evet.
O zaman bu oyunu telafi edelim.
Algos da sana şey demiş. Karma mid cezası vermiş falan. Söyledi mi sana?
Oo ne?
Söyle mi?
Yo söylemedi söylemedi.
<laughs> Aa, yalancı Algos.
<laughs>
Yalancı Algos bak.
Yok karma karma banlasın ya diğer takımlar.
Oy.
Beni şey yapıyorlar direkt kurtarıyorlar eziyetten.
Ne yaptık? Doran Blade başlayıp yolumuza devam ettik o zaman. Bir invade bakalım mı?
Olabilir.
4 Türk'le hiçbir zaman kazanmadım galiba da hadi bakalım.
Olabilir.
İmkansız gibi.
Değil mi? İmkansız ya.
Kazanırız ya bence bu oyunu.
Fena. Bizim komp güzel ama. Bizim IV komplarına benzemiş.
Aynen şeyi gördüm direkt ahre attım ya. Bizim bot lane'i gördüm.
Nautilus Samira Ahri. Jungle şey. Aha.
Aha.
Flash.
Flash bakacağım ya.
Bak ya. Okay, word.
Peki.
Tamam güzel.
Ben bizim bir golemlere bakacağım.
Burada.
Burada adam.
Ben de yürüyorum.
Tamam trollemiyorum ya çok şey.
Evet, çok deep o.
Keseriz bunu bu arada.
Hex flashladım.
Flash bakabilirim.
Okey.
Tamam.
Okey, flash at.
Flash yok.
Ha, ben buradan geçerim herhalde.
Geçersin ya, bir şey yok.
5 saniye hook.
Ben gelemiyorum. Dön.
Okey.
Bakıyor muyuz? Sonra iyi değil gibi. Öldün mü?
Bakabiliriz sanki. Skill'im dönmedi ya. Bitkinlik ignite.
Bir adamların late'i biraz fazla iyi bu arada ya. Bizim early oynamamız gerekiyor. Zilean artı Lulu artı Jinx. Hı, olabilir, olabilir.
Hooklasam yenebiliyor muyum?
Flash'ı yok.
Direkt koşuyorum üstüne.
Harikasın. Kes bunu ya.
Tankladım trap'i.
Peki.
Okey.
Ama Jinx bota...
Flash'ı geldi bunun.
Tamam ben de reset atacağım.
Buna da bakabiliriz.
Şunu kessek.
Evet. Voli'yi gördük. Flash'ı var onun.
Aha. Trolledi. Trap'i tankladım abi.
Ben attım mı flash? Kovala bakalım.
Kestiniz onları ya siz.
Flashladım.
Hızlı kesin. Gol bir gelecek.
Ah.
Ölecek ölecek. İnşallah.
Oy.
Of.
Tamam iyi.
<laughs>
Bir an...
Ucu ucuna.
Ucundan diyorsun.
Evet. Daha iyi oldu. Heyecanlı şimdi. Adamın morali de bozulmuştur.
Ya.
Ya.
Ahri gel. Tamam, pushlayalım, dive.
Move'luyorum, dive atabiliriz belki.
Pushla, dive'la.
Aynen aynen, geliyorum.
Nautilus tanklasın.
Spellleri var mı hala adamın?
Flash yok.
Flash'ı yok.
Okey, burada bekleyebilir adam belki.
Aa.
Problem yok, problem yok.
Okey, ultiledim direkt ya.
Aa, öldü bu.
Harikasın.
Tank ben de çıktım.
Bu da ölecek.
Okay.
Tamam, flash'ını aldık onu.
Flash attı.
Sen çalmasan bir şey ya.
Bunun da flash'ı yok.
Ha okey. Çıkıyorum.
Herald da atacak ya.
Dönüyorum bir de ben.
Okay.
Bizim top dönüyor ya.
Ben reset
Voli
Bence adamlar
atıyorum burada.
yakalayabilir midde sizi. Dikkat edin. Tamam, Zed de geliyor.
Okey, yürütüyorum sana.
Voli top'ta.
Voli'yi gördük.
Tamam, ben resetledim ya.
Plate alacak adam midden.
Ben ölüyor muyum? Öldüm galiba.
Yok ya, kesemez gibi abi.
Voli bir top'ta ya. Sana bakmazlar.
Lulu gelecek.
Zilean move atabilir sana doğru şuradan.
Koşuyoruz.
Şuradan mı olacak?
Ben buna girdim ya.
Biliyorum ben de.
Heh.
Ah. Ucu ucu.
Ben mid'i alırım, siz top'ta dive atabilirsiniz bu arada.
Aynen.
Mid'e dönüyorum ben.
Ben seni beklemeyeceğim.
Tamam, hex flash atacağım.
Kestiniz onu siz.
Tamam, o da.
Top'a çıkıyor hepsi.
Bir şeyler oldu garip. Aa, Voli burada. Tuttum Voli'yi.
Ben mid'e vuracağım.
Ben fight yapmak istemiyorum.
Fightlıyorsunuz mu?
Yok yok. Bence çıkın.
GP ne yapıyor?
Ben move'lasam fightlarız aslında.
Oynanabilir
Olur olur.
Yavaştan
aslında.
Go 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 go.
bakabilirim. Bakıyorum bakıyorum. Charm bakacağım.
Ona ne o ne? Hook'um 2 saniye. Tuttum.
Bak Zilean'e. Tamam, kes Zilean'i.
Tamam.
Lan flash duruyormuş lan.
Ben şuradan bir kaçabilir miyim?
Ben mid'e dönüyorum.
Okey. Gayet iyi. 4 Türk'le kazanılan ilk maç.
<laughs>
Erken mi konuştuk acaba?
Yok ya, bence daha çevirememeleri lazım
<laughs>
Bence kompları çok...
Sonra Jinx dedin ya.
mantığı.
Yok, kompları evet.
Jinx dedin sana.
Kompları çok iğrenç. Jinx, Zilean Lulu yani şu üçü.
Da GP bir tane bir koysa hayatları <laughs> kalmaz gibi.
Burada bir şey var.
Geliyorum abi sana. La bende nasıl kesecek sandım.
Adam 0-7.
O ne lan?
Az kalsın beni şeyde kesiyor ama yani.
Hook'um 2 saniye.
Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Jinx ultiye dikkat et. Jinx ultiye bakacak sana.
Allah.
Ama onu da <laughs>
<laughs> Onu doşlarken ayı yuttu bize.
Ay abi ne yapıyorsun?
Jinx midde hala.
Zed geldi, Zed geldi.
Oo, Jinx bota yürümüş. Tamam, ben de yürüyebilirim bu arada.
Bırak beni.
Ah be. Oğlum bu ayı ne böyle ya?
Peşimi sal.
Şu arkaya devam edeceğim.
Hazret bir şeyler yapıyor. <laughs> Şekil yaparken. Ay.
Tamam, biz Volibear'ı kestik. Ha, ultisi yok Zilean'in. Zilean ulti attı.
Tamam, bir daha bakabiliyor muyuz?
Koşuyoruz. Ziline baktım.
Tamam, çok iyi.
No ulti, no ulti, no ulti, no ulti.
Bir daha CC attım ben. Flash'ı da olmaması lazım onun.
Flash olmadım aynen.
Tamam.
Nice. Tier 2'yi de alabiliriz belki diyeceğim de.
Güzel.
Zor.
50 saniye Drake var.
Jinx ulti öldürür mü?
Ben bir wave daha pushlayıp base atacağım. O wave'i salsana bana, gold lazım.
Okay.
Ben buradan X-Flash bakabilirim. Duruma göre.
Bir şey çıkmaz gibi ya.
Okey, resetleyeceğim ben.
Ben de resetliyorum. Direkt çıkacak.
Z alır herhalde.
Birden buna mı?
Geliyorum seninle. Fight'tan.
TP'm var benim. Fightlarsanız TP atarım.
Gel buraya, nereye kaçıyorsun? Kaçtın mı?
<laughs>
Yapma. <laughs> Kaçtı cidden.
Topa bakalım. Topa gel, topa gel.
Geliyorum.
Ahri TP mi baktın?
Vision var, bizi görüyorlar.
Var mı TP?
Var var. Şuraya TP ward atsana, ward'un var mı?
Burayı oynayalım ya.
Atacağım.
Buraya at ward.
Attım.
Oynuyorum.
GP falan.
Bota doğru kayacaklar.
Volibear'a doğru kaçıyorlar. Oynarız her türlü ya.
Aynen.
GP base atmasa mı acaba?
Oo.
Gol.
Oldu. 5 saniye.
Yavaş bakacağım.
Okey.
5 saniye charm'ım, 5 saniye.
Ben voley tarafından gidiyorum.
Tamam, bekliyorum.
TP geldi.
Tamam, Zed kapattı adamları. Tuttum adamı.
Vuruyorum.
Tamam, öldü o. Ultim var hala.
Tamam. Lulu'ya baktım. Ha, okey. Voley önüne geçti.
Voley'e bakabiliyor musun?
Şu an hiçbir şeyim yok.
Yok be.
Zillion'da ulti yok. Zillion'da ulti yok. Gel buraya.
Lan.
Oğlum adam ölmedi mi lan?
Aa, kesti lan herif.
Burada wardları yok, beni görmüyorlar. Charm bakarım sana gelirlerse.
Bence Nash.
Evet, Neşe girelim.
Ne iş yapalım ya?
Ben geride duracağım ama tank yemiyorum.
Yok, tanklasın.
Benim ultim yok ama flash'ım falan var.
Bence
Oynarız her türlü.
Tamam, gelmiyor galiba.
gelecek.
Yürüyor mu?
Bir anda turnledik ya adamlar gelirse.
Bitirebiliriz belki ya. Dur bakalım.
Ben tanklayamıyorum bunu.
İyice gelsinler. İyice gelsinler.
Tamam, Jinx'in ultisi yok.
Voli'nin ultisi var mı?
Bizim GP zonluyor.
Tamam.
Ben bakacağım buraya.
GP öldürdü adamı.
Tamam, bitir bunu. Ben flash atacağım belki. Bitir bitir.
Ben attım flash.
Ultisi yok, ultisi yok şeyin Zil'in.
Jinx'e.
Buna bak, buna bak. Ama da öldü. Penta mı yoksa?
Aa, triple atmışım lan ben de kalmış.
<laughs>
Ah be abi. No penta. Biter mi? Yok. Hiçbir şey olmuyor. Ben topa gidiyorum yine.
Ben de
Ben bota
Nautilus, sen midi mi aldın?
veya
bakacağım.
Z kalırsa alırız.
Zed'li alın ya, ben bota indim zaten. TP'm var benim.
Aynen.
Okay, güzel. Infinity de bitti benim. Oo, 3 item. Dakika 20. Şimdi gelsin pentalar.
Yok, sizin top.
Ya ne yapıyorsun ya?
Bottan devam ediyorum. Time atıyorsunuz.
Ne koştu be? Ha, tutamadım. Önündeyim abi. 3 saniye hukum.
Bak arkadan Fiora kapatıyor size.
Tamam. Keseceğiz burayı.
Flash'ları var mı? Ultisi var mı şeyin? Zil'in ultisi yok, okey.
Zil'in ulti attı.
Geliyorum.
Demeye çok ya.
Oy. <laughs> Helal. Phenomenal.
La vuramıyorum. Elim kalkmıyor.
Öküz gibi oynadık ya. Keserdik onları biliyor musun?
Gel buraya Fiora.
Nice.
Böreği kestiniz mi? Tamam güzel.
Kes kes. Hook'um var. Ne yapıyor bu?
Base tipi açacağım bana mı yok? Ne oluyor lan?
GP.
Öldü galiba.
Oy tek attı.
Adam ölmüş. Yine base TP mi alsan ya? Gerek yok ya, bitiremeyiz.
Bence alıp çıkarız aynen.
Aynen.
Adamlar da dileniyor hala, inanıyorlar.
Oğlum base'im bozulmuş lan.
Hepsi tryhard ha, Fiora hariç.
<laughs> Fiora 0 olmuş.
Helal olsun. Evet, Fiora hariç adamların hepsi tryhard.
Boş bence ya.
Y alsa sanki vurur gibi ya.
Kazanamazlar oyunu.
<laughs> İyice jinxleyelim, kazanamazlar, kazanamazlar, kazanamazlar.
<laughs>
<laughs>
10 kere söylersek.
İyice iyice kazanamazlar.
Şurada o zaman girelim.
İmkanı yok.
Hadi arkaya tipi, arkaya tipi, at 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 at.
Bir anda arkaya TP. Geldim geldim.
Oyunu satma tipileri, girişleri. Hadi bakalım. Yapabiliriz.
Ne oluyor? Bak şuraya bakacağım.
Satabiliriz.
Hook'um yok.
Tuttum ya.
Tuttum ikisini de. Onda onda onda.
Asist alamadım.
Ya gelin şuraya ya. Canımı sıkmayın.
Charm'ım 5 saniye.
Yaklaş kameraya.
Abi, bitirelim ya lütfen.
<laughs> Gel gel.
İyidir. Ya ama yapma onu ya.
Adamlar F attı bak.
Güzel.
Ha işte.
Şimdi büyü bozuldu mu şimdi? Ne oldu?
Vallahi 4 Türk'te ilk defa kazandık galiba ya.
<laughs>
YouTube'a geldi gibi bu video. Arkadaşlar bir YouTube'a selamlar. Hem chat hem siz. Evet.
Ha YouTube.
<laughs> Bu kadar şeysiz.
<laughs>
Oo.
Ha YouTube.
YouTube'a bir selam.
4 Türk'te ilk defa kazandık.
Oh 30 LP'de cukkaladık.
31 puan olduk bir de bak. GP fenaydı. GP de iyiydi. Ne alayım? Zeri mi? Samira mı? Kalista mı?
Ben de ADC oynamaya başladım.
Kalista.
AD carry fena değil ya.
Serena mı?
Jinx'le.
İyi Super Jinx kötü bence.
Ben hep Jinx'le kazanıyorum.
Bir Zeri'ye karşı alınıyor sanırım Jinx.
Zeri'ye karşı oynuyorum.
Kalista oynadın mı bugün?
Bugün oynadık galiba bir oyuna. Main'de oynadık.
Jinx çok güçlü.
Zeri mi Kalista mı?
Kalista yani. Ama support'un
Zeri.
Kalista gibi. Ha okey.
değil mi?
A. Niye fikir ayrılığına düştük?
Support'a bağlı bence.
<laughs>
Ya
Senin istediğin daha önemli bu arada çünkü sen oynuyorsun yoksa.
Ben o optici açıyorum ben.
şöyle
Ya Yuumi falan yok ya.
Support'un most played'i neyse ona göre bir şey alıyorum.
Bir de Hero da yok Zeri'nin yanına çok.
Yuumi banlı ya. Yuumi banlanınca Zeri çok oynayasım gelmiyor benim.
Ha.
Yuumi olsa kesin Zeri alırdım.
Oo, Caps topta.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Yarı konuşacak.
Harbi mi? Şu Javier iyi oynuyor.
Vallahi.
Acayip iyi Ahri oynuyor o herif.
Havyar mı?
Ha. Senin elolar bunlar değil ama sen görmüyorsundur.
Duo,
Ben Dove'cim.
Duo Joxy arkadaşlar.
Evet. Bu benim Smurf hesap bu arada. Duo giriyorum.
Allah Allah.
Caps falan geliyor.
Ama Challenger bir K'lar geliyor. Acayip bir MMR.
Aslında bana da böyle Challenger'lar gelse çıkacağım da işte. Master'larda çıkmak daha zormuş.
Evet. O doğru.
Onu fark ettim.
O doğru.
Ben sezon başı direkt uçmuştum.
Ya ben bir ara işte kaç 500-600 stack kaldım. Birden o şeyi geçtim. Challenger'lar gelmiyor. Bir K'ya attım kendimi direkt.
Evet.
Full.
Ben sezon başı direkt Challenger'dım, hiç böyle şeyleri bilmiyordum.
Evet.
Çok kötüymüş ya cidden.
Öyle öyle.
İnsanların dediği kadar varmış.
Anıl
Ya çok toksikler, çok şeyler. O yüzden mental bence hani biraz
Renata mı Thresh mi abi hangisi?
Bura Renata gibi ya.
Renata sanki.
değil mi? Renata bence de.
Nautilus?
Yok abi ya.
Niye?
Nautilus alayım mı?
Bilmiyorum ki.
Sen bilirsin. Renata da okey bak.
Algos Renata mı?
Nautilus, Nautilus buraya engage lazım. Çabuk Nautilus al.
Ha,
<laughs> Yazık ya çocuğa. Hep Nautilus aldırttık. Yanımıza gelen supportları now OTP yapıyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki böyle bir özelliğimiz var.
no no.
Now now. Leşatamika. Sana bir sokalım. Nautilus daha iyi oldu bence ya. Çünkü karşıda beni kesecek böyle çok büyük bir çar yok ya.
Ya o da doğru.
Hani Renata alınca ben zaten ölmeyeceğim. W'yu kullanamayacağız adam gibi bence. Ben o yüzden istemedim açıkçası. Şey olunca falan ama mesela karşıda Leona Jhin var diyelim. Ölüyorsun, kesiyorsun falan ama bu matchup'ta zaten iyi oynarsak ölmememiz gerekiyor.
Adam burada olursa kesemeyiz.
Farfetch'in sesini mi duyuyorum ben? Geldim mi yine ya? Aa, ben de mutluydum.
Burası Vision'ı belki olur.
Ne güzel.
Saat kaç ama?
12.
Bitti, adam geldi.
<laughs> 0-0-1'de geliyor değil mi?
Işınlandı bak.
Bakıyor muyuz?
Işınlandı şu an bakıyor.
Yok, level 1. Hook bakıp geri
Bakmıyor.
Bana bu matchup'ın inceliklerini anlatır
çıksan ne olur?
Bakabilir
Bu matchup
mısın?
miyim?
ya level 1'de çok güçlüler. Girersek çıkarımız yok. O yüzden level 2 olup all-in atacağız ya da hiç girmeyeceğiz.
Hı.
Adam
Wave'i de Wave Management'da jungle'lara göre mesela Udyr gank'ini yemememiz gerekiyor.
Nautilus Flash Auto atsa da mı orada?
Because bu matchup all-in atamıyoruz. Guardian'ı var. Guardian'ı olmasaydı Seraphine'in all-in atabilirdik. Ama Guardian olduğu için
E-start büyük ihtimal adam.
Hayat zor.
evet, hayat zor. O yüzden lane'i ortada bırakacağız olabildiğince. Level 2 avantajı alıp hook deneyeceğiz sonra. Çok hızlı pushlamıyoruz. Acelesi yok. Lane'in ortada kalmasını istiyoruz. Bunu pushlarsak çünkü çok hızlı pushlanacak.
Böyle bir yayın YouTube'a giriyor.
Evet, bekliyoruz. Hop, olmadı.
Hoppa.
Olsun, hiç problem yok.
Kötü oldu ama şimdi.
Yok, bir şey fark etmiyor. Tutsa hatta belki daha kötü bile olabilirdi ya. Çok gerideler çünkü. Bu wave'i belki hızlı pushlayacağım. Udyr gelebilir.
Okey.
Scuttle'ı istiyoruz çünkü. O yüzden
Bir anda crash'ip karşıda mı girdi?
ha ya da şu Trebuch'a ward da okey yani. Wukong gelmiyor çünkü. Wukong gelse red'e girme ihtimalimiz vardı. Ama adamın pathing'ini de çok bilmiyoruz şu anda. O yüzden Trebuch'a ward, Scuttle için botta pro'yu almaya çalışıyoruz. Wardladık. Bir daha pushlayacağız bottan.
Ha YouTube.
Adamların midde pro'su var. O yüzden Scuttle yine de problematik olabilir. Şu Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Ama Victor var ya, bir şey yapmaz.
O yüzden pushlayacağım ve hani bir şey olursa ben yürüyeceğim Scuttle'a. Wave'i de alıyorum.
Victor Wave'i de çok hızlı itemen bir çar olduğu için o kadar hızlı gelemiyor.
Evet, zaten eşit gibi ortada.
Vel'Koz falan direkt geliyor da.
Böyle arada dürtüyoruz. Okey, Scuttle bizde. Şimdi adam nerede bilmiyoruz. Hiçbir fikrimiz yok. Şöyle bir kafa attık.
O diğer tapta gibi sanki ya.
Ben Kalista oynarken double açmıyorum aslında.
Victor bota Vision'ı kullanmış.
W çok iyi. W çok güçlü.
Kullanmayı bilmiyorum. Ya,
Kullanmadı ki, pasif yani.
ya pasifi de mi işte?
Pasifi çok güçlü bu.
Ben Q'ye Q'ye veriyorum.
Aktifi useless. Aktifi useless.
Hmm.
Olay pasifi yani.
Ben bazen basmıyorum bile, öyle çok önemi yok bence. Adam önünde duruyor. O zaman bile gözükmüyorsun bazen böyle apuk supuk.
Belki yanıtabilebilir.
Hook baktım.
Güzel bir hook.
Aa.
Şimdi olayım bakıyor. Exhaust atacaklar. Hemen cleanse bastım.
Seraphine Kalkan çok broken yani.
Okey, çok broken. Cleanse bile tutmadı. Ve pushlayalım wave'i. Dive bakabiliriz.
Ama
Adamlar geri çıkıyor gibi. Evet, dive yiyeceklerini anladılar. Geri çıkıyorlar. Bir de W şundan iyi. Minyonları çok hızlı ittiriyorsun bak. Bu çok önemli bir şey aslında bot lane'de. Minyonun yarı canı gidiyor tek vuruşta ve çok büyük bir avantaj.
Udyr.
Doğu satsa bile sana geliyor galiba.
Evet. Evet.
Ashe'e gelişine.
Şuna bak. Yok. Aa, burada bir şey oluyor.
Aha.
İyi mi bura?
Kazanırız gibi. Şunu pingleyeyim ben.
Ben Seraphine biraz vuruyorum.
Geliyoruz abi. Veigar da geldi. Aa, tutmadım.
Tek yedi lan herif. Güzel. Kalista'nın olayı bu ya işte. Yani başka bir herhangi bir şampiyon olsa bunu yapamazdık. Çıkalım. Viktor geliyor.
Okey. Ama tamam, sakinim.
Flash mı attın?
Ultim var mı abi? Yok.
Yok.
5 level.
Bunu kestik gibi. Güzel bait.
Çok iyi ama yok. My bad ya. Ben seni 6 level gördüm abi.
1 milyon vardı ya. Lan bıraksana.
Veigar bir şey yap. Kötü oldu. Darius burada.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Ah be. Belki yine de yok. Belki.
Kestik gibi.
Yok iyi, tamam. Dragon istemiyorum. Botu pushlayacağım, base atacağım belki. Şuraya bir aslında Herald'ımız yok mu ya? Bir de mi atmak istiyor?
Ya hooklayacağım da.
Kötü gibi ya. Ultim var.
Çıktım. Okey.
İyice gelsinler. Çıkalım. Ben kaçar.
Ben de kaçtım. Q'm geldi.
Yine bir basic belki. Okay. Öl lan.
Ama Wukong niye top'a gidiyor? Neyse. Udyr çıkacak abi önüne. Flash yok tarafının. Çok iyisin. Oy.
Nice. Burası iyi oldu ya yalandan. Çok şey attılar, uzattılar. Dive mı bot dive?
Belki mi?
Gel gel gel, ne yapıyorsun?
Koştum koştum.
Ben tank diyorum. Biraz kötü olacak belki.
Ben nasıl giremedim şey?
Abi hep bir şey oluyor.
Allah.
Tuttum bir de.
Ultile.
Ah be, biraz geç mi attı onu?
Ama direkt Fog'dan ult Allah.
Darius'a bak. Gel bakayım, Darius'a bak sen şuraya.
Oy yok. Bura. Güzel.
Dragon al, Dragon al, Dragon al.
Wukong yaşıyor. Flash yok. Diyorum.
Wukong çok deep girdi ya. Burada yavaş oynasa. Dur, Udyr'e bak sonra.
Koşuyor.
Güzel, flash yok. Helal.
Onun double çok iyi açtı.
Sen bakıp ben ultiyle geri çıkıp bir daha böyle bir şeyler yaparız. O şekilde oynayalım. Orada kötü gibi. İyi gibi. Darius. Ultim var.
Tamam, çıktım ben.
Tamam. Bir de bana bak, bana bak, bana bak.
Sendeyim abi. Gözüm sende. Uçabilirim.
Seraphine bak. Helal.
Ah, Q'm çıkmadı Victor'a ya. Bir anda. İşte flash yok. Aa, çok iyi.
Bu Victor ama yani. Neyse, kestiler. Buna gel. Ulti atacağım sana belki.
Geldim.
Gerek olmayabilir.
İlk ben atayım.
Gerek olmayabilir. Gel bakalım. Ultimi harcamak istemiyorum. Ölürüz mü? Ölmedik. Tamam, güzel. Dragon 50, 44 saniye. Bence rushlayabiliriz Dragon'ı.
Bence devam ya bura. Değil mi?
Ha, şimdi devam. Ondan sonra Dragon çıkınca gideceğiz. Devam et.
Kapattım.
Hı. Flash'ım var. Victor'a bakmaya çalış. Nice. Dragon.
Bir de belki. Dragon'ı Wukong al.
Wukong Dragon yapsın. Biz mid'i alalım.
Darius gelecek abi.
Darius bana bakar. Sen beni korursun ama bence.
Tamam.
Keseriz yani. Bakabilirsin Darius. Önce kule, sonra Darius'a bak. Darius'a bak.
Koşuyorum.
Buna da bak.
Q'm yok. 2 saniye. Ya bir tane vurayım ya. Hah. Şuna da bir tane vurayım.
Güzel. İnhibitörü alırız. Sonra base mi?
Ashe doy aynen. Ulti açacak Ashe. Önündeyim.
Cleanse'im var. Güzel. Ben base atacağım ya. 3K gold'um var.
Aynen.
Go.
Gel gel.
FF.
Güzel oyundu.
Eğlenceliydi.
Caps elinden geleni... Başlık şu şekilde. Caps elinden geleni yaptı ama yetmedi. Ama Caps bizim takımda. Başlık bu olsun. 31 puan geldi. 62 olduk. Caps'e rağmen kazandık. Ama Caps bizim takımda. <laughs> Ya Caps normalde bayağı iyi oyuncu da matchup'ı kötüydü. Bir de early'de muhtemelen bir iki kere ölünce bir sıkıntı oldu ya. Bence öyle oldu.